Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Bugün bebeğiniz veya çocuğunuz için hazırlayabileceğiniz bir Montessori etkinlikle karşınızdayım. Eğitici olmanın yanı sıra bu etkinlik çok da keyiflidir. Bu etkinliğimizde genişçe bir kaba, karbonata, gıda boyasına ve sirkeye ihtiyacımız var. Gıda boyası şart değil, ben daha görsel olarak dikkat çekmesi için yaptım. Sadece karbonat ve sirke ile de yapabilirsiniz. İlk olarak karbonatımızdan bir miktar bardağımızın içerisine alıyoruz. Ben görsel olarak daha güzel olacağına inandığım için bir miktar da gıda boyası ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bu etkinlikle birlikte doğadaki maddelerin birbirleriyle olan etkileşimini bebeğinize anlatmaya çalışabilirsiniz. Etkinlik anında kabarcıklar, baloncuklar falan çıkıyor. Onu örneğin bir yanardağa benzetebilirsiniz. Anneciğim yanardağ bu şekilde patlıyor, bak yanardağ diyerek onun hayal gücünü canlandırabilirsiniz. Bu karışımı hazırladıktan sonra hemen yanına bir bardak daha koyuyorum. İçerisine bir miktar su karıştırdığım sirkemi de hemen hazırlıyorum. Deneyimiz hazır olduğuna göre uygulamaya geçebiliriz. Artık bebeğimden ikisini karıştırmasını istiyorum. Bu gülücükler her şeye bedel. Anlatmış olduğum bu uygulamayı birkaç kez yapacağım. İçerisine her defasında farklı renkte gıda boyaları ekleyeceğim. Bu deneyimizi yaparken bebeğime ben yaptığım her şeyi anlatıyorum. Koyduğum şeyleri sanki yetişkine anlatırmış gibi şimdi karbonat koyuyoruz, sirke dökeceğiz. Her şeyi olduğu gibi anlataraktan yapıyorum. Bu malzemelerimizi de hazırladıktan sonra biz bebeğimizin odasına geçtik. Çünkü burası biraz yüksekte kaldı gördüğünüz gibi. Tam anlamıyla deneyi göremediğini düşünüyorum. O yüzden biz odasında onun denginde bir masada yaptık.
Biz etkinliğimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Umarım sizlere de faydalı bir video olmuştur. Pandemi sürecinde sizler de bebeğinize veya çocuğunuza benim gibi etkinlik bulmakta zorlanıyorsunuzdur eminim. O yüzden sizlere fikir olması adına paylaştım. Siz çocuğunuzla neler yapıyorsunuz? Bana yazarsanız çok sevinirim. Videomu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımda bebeğim için hazırlamış olduğum onlarca Montessori etkinliği de görebilirsiniz. Birçoğunun linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.